Bay Mucittaş ve Ailesi. Eva Furnari. Türkçeleştiren Damla Kellecioğlu. İnsanların mağaralarda yaşadığı eski günlerde Lola Mucitaş adında bir adam yaşarmış. İlk başta Lolo'nun bazı kusurları varmış. Ancak zamanla herkes onun pek çok iyi yönü olduğunu görmüş. Zeki, yaratıcı, heyecanlı, yeni fikirlerle doluymuş. Üstelik hiç tembel değilmiş. Lolo yirmi yaşına geldiğinde Zizu ile evlenmiş. Zizu çok hoşmuş, kibar, sevecen, iyi huylu ve üstelik çok akıllıymış. Tabii ki bir aşk evliliği yapmışlar. Yontmakaya dağlarında muhteşem bir balayı geçirdikten sonra yaşamak için bölgedeki en güzel mağarayı seçmişler ve günlük hayatları başlamış. Evliliklerinin birinci yılında oğulları Finfo Mucitaş dünyaya gelmiş. Hem parlak hem de oyuncu, çok tatlı bir çocukmuş. Aile her gece ateşin etrafında toplanıp et pişirirmiş. Finfo yemekten sonra annesinin kucağına zıplar, anne ve babasının anlattığı hikayeleri dinlermiş. Ardından yemekler ve sahip oldukları her